Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yarın gideceğimiz havuz için çantamı hazırlıyorum. Hem Eti Probis var, bunu sevdiğim için bunu yanıma alıyorum. Hem Eti susamlı çubuk kraker. Bu da iyi oluyor. Bence ara ara atıştırmalık için, öğlen atıştırmalık için alınır yani. Bence ideal. Burada Ülker Cheese var. Bunu koyayım. Bunu da çok seviyorum. Hem orada öğlen tost olduğu için onlardan alacağız işte. Bir de bu çantamı alayım. Burada cüzdanım falan var. Burada cüzdanım var işte. Çantam bayağı kaliteli. O yüzden bunu alayım bence. Aa, bu da en sevdiğim mayom. Bakın size net olarak göstereyim. Ay, olmadı. Bir dakika. Bakın mayomu koyacağım. En sevdiğim mayom. Çok rahat bu. Ve